Merhaba arkadaşlar.
Merhaba hocam.
Bugün çok sevdiğiniz trigonometri konusuyla bir müddet vakit harcamaya başlıyoruz.
Hocam çok sevdiğimiz söylenemez.
Ama inşallah biz sevdirmeye nail olalım. Hadi buyurun başlayalım o halde. Trigonometri, sinüsü, tanjantı, kotanjantı içinde bulunduran mübarek konu. Evet, trigonometri arkadaşlar. İlk önce tabi bazı kavramları öğrenmek icap ediyor ki bu kavramlardan ilki yönlü açı. Yani yönü olan açılardan bahsedeceğiz. Birinci hikayemiz pozitif yönlü açı. Pozitif yön. Bir yön açısı seçtim size bakın. İki ışın kesişmiş. Nerede kesişmiş? Ö noktasında. Ö Y ışını ile Ö N ışını kesişmişler. Ve de efendim alfa açısı çiziyorum. Başlangıç kenarı Ö Y, bitim kenarı da Ö N olacak şekilde eğer seçilir. Alfa şu şekilde dönerek eğer işaretlenirse buna pozitif yön diyoruz. O halde pozitif yönü sizlerin daha rahat anlayabileceği şekilde ifade edersek saat yönü, yani akrep ve yelkovanın dönüş yönünün tersi, öyle değil mi?
Saat yönünün tersi. Ters. Tamam.
Saat yönünün tersi demek mümkün. Saat yönünün tersi istikametine ne demişiz? Pozitif yönlü açılar demişiz. Ve pozitif yönü ifade ederken nereden başladığınız önemli. Başlangıç kenarı burası olduğuna göre, Y, Ö olduğuna göre Y, Ö, N şeklinde yazdığınız zaman efendim onun pozitif yönlü açı olduğunu ifade etmiş oluyoruz. Aynı şekilde eğer başlangıç kenarı bu sefer Ö N olursa bu kısma doğru bir dönüş sergilersek buna da ne diyoruz? Negatif yönlü açı. Nö şeklinde okuduğumuz zaman da negatif yönlü açı olduğunu söylüyoruz. Bu da saat yönüyle aynı yöndür diyoruz arkadaşlar. Var mı burada herhangi bir sorunuz?
Sıkıntı yok hocam.
Tamam. İyi başladık değil mi o zaman?
Gayet net. Keşke trigonometri sadece bundan ibaret olsa.
Sadece değil diyorsunuz ha? Biliyorsunuz bir miktar.
Maalesef.
Evet, inşallah öğreteceğiz. Devam edelim. Ee, iki tane açımız var. Bakalım ilk önce şundan başlayalım. A B C açısını görüyoruz ama ne tarafa doğru dönmüşüz? Şu tarafa doğru dönmüşüz. Peki saat yönü mü, değil mi?
Saat yönüne doğru mu hocam?
Saat yönü, evet, akrep ile yelkovan ne yapar? Bu tarafa doğru döner. O halde saat yönüyle döndüğüne göre bu negatif yönlü müdür yoksa pozitif yönlü müdür?
Evet. Negatif hocam.
Negatif yönlü bir açı. Kendisine negatif yönlü bir açı olduğunu söyleyelim. Negatif yönlü açı, değil mi?
Evet.
Peki okuyalım o halde negatif yönlü. Nereden başladık? B C kenarından başladık.
B, C, C,
O halde C, B, A şeklinde okursak, C, B, A şeklinde okursak bunun negatif yönlü bir açı olduğunu söylemiş oluruz.
B, A.
Gelelim buna. Açısının yönünü belirleyip sembollendirelim demişiz yine. Nereden başlamış? K L başlangıç kısmı değil mi kenarı? Sonra L M'ye doğru yönelmiş. Saat yönünün tersi mi yoksa aynısı mı?
Ters hocam.
Tersi değil mi? Saat yönünün tersi. Saat yönünün yönünün tersi istikametine döndüğüne göre pozitif yönlü bir açı bu. O halde başlangıcı K'dan sonra ortadaki açıyı ifade ediyoruz. K L M şeklinde döndüğümüz takdirde de bunun da pozitif yönlü bir açı olduğunu, bunun negatif, bunun da pozitif olduğunu söyleyebildiğimizi görüyoruz. Var mı herhangi bir problem burada sormak istediğiniz bir şey?
Şu an için hiçbir sıkıntı yok hocam. Her şey net.
Gayet güzel, inşallah öğrencilerimiz de aynı şekilde düşünüyorlardır. Açı ölçü birimleri dereceyle devam ediyoruz. Bir tam çemberin çevresinin, bir tam çemberin çevresinin üç yüz altmış eş parçaya bölünmesiyle, üç yüz altmış eş parçaya böldüğünüzü düşünüyorsunuz buraları ve o her bir böldüğünüz parçayı merkez açısının gördüğü açıya bir derece diyoruz. Bakınız bu uzunluktan üç yüz altmış tane elde ettiğinizi düşündüğünüz takdirde her bir merkez açıya biz ne demişiz? Derece olarak ifade etmişiz. Yani çemberin tamamı kaç dereceymiş?
üç yüz altmış.
üç yüz altmış derece olursa her bir merkez açıya da bir derece deme şansımız oluyor.
Yani bu üç yüz altmış dereceler birleşip bir çember yayı mı oluşturuyor?
Bir ne kadar güzel bir çember, bir evet aynen bir tam çembere tekabül etmiş oluyor. Tamamdır.
Tamamdır hocam.
Devam ediyoruz. Gelelim radyan tanımına. Bir tam çemberin yarıçap uzunluğuna eşit uzunlukta olan yayı gören merkez açı. Hmm, ne demiş? Bir tam çemberin yarıçap uzunluğuna eşit uzunluktayız. Bakalım şekle. Yarıçap uzunluğu, yarıçap ne kadar? R kadar.
R.
Yarıçap uzunluğuna eşit bir yay uzunluğu görüyor musunuz? R. O halde misal sanki burada eşkenar bir üçgen varmış gibi hayal edip aklınızda böyle tutabilirsiniz.
Evet hocam.
Görüyorsunuz ki arkadaşlar şu yayın ölçüsü bir radyana karşılık geliyormuş.
Bir radyan. Tamam hocam.
Evet, bir radyan. O halde buyurun radyanla derece arasındaki ilişkiyi ortaya koyan C X bilgimizi konuşalım. C X bilgi diyor ki o halde derece bölü yüz seksen radyan bölü pi'ye eşittir. Ne demek hocam bu? Demek ki her pi radyana kaç derecelik açımız tekabül ediyor? yüz seksen derece.
yüz seksen.
O halde biz diyeceğiz ki her pi gördüğünüz takdirde pi'nin karşılığı olarak yüz seksen dereceyi kullanabileceğinizi rahatlıkla söyleyebiliriz efendim. Buyurun iki yüz on dereceyi radyan cinsinden bulalım dersek derecenin yerine iki yüz on yazıp radyanı oradan çektiğimiz zaman iki yüz on derecenin radyan cinsinden ifadesini bulmuş olacağız. E yapalım. Derecenin yani D'nin yerine ne koyalım? iki yüz on.
iki yüz on.
iki yüz on bölü kim o? yüz seksen.
yüz seksen.
Eşittir radyan bölü pi. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Sıfırları yok edelim. yirmi bir ile on sekizi her ikisini de üçe bölelim. Ne olduk? yedi bölü altı mı oldu?
yedi bölü altı
O halde pi de diğer tarafa çarpım olarak atarsak efendim yedi pi bölü altı olarak iki yüz on dereceyi ifade etmiş olacağızdır. Nasıl attık pi'yi öbür tarafa? Çarpım olarak diğer tarafa atabilmiş olduk. Peki iki pi bölü dokuz radyanın derece cinsinden değerini bulabilmek için size biraz önce söylediğimi kullanabilirsiniz. Her pi gördüğünüz açının yerine yüz seksen derece yazabilirsiniz. O halde şunun yerine yüz sekseni yazarsanız yüz seksen dereceyi iki çarpı yüz seksen bölü dokuz.
bölü dokuz.
Hemen sadeleştirmelerinizi yapın. Bunu buna bölün. Ne kalır? yüz sekseni dokuza bölersek yirmi. iki ile de yirmiyi çarparsak kırk dereceymiş. Kim? iki pi bölü dokuz. Var mı bir problem arkadaşlar?
Yok hocam, gayet net.
Teşekkür ederiz efendim. Haydi buyurun devam edelim. Derece ve dakika ile olan ilişkimize bakalım şimdi de. Bir derecenin altmış dakika olduğu söylenmiş. Bir derece neymiş arkadaşlar?
altmış dakika.
altmış dakika. O halde bir dereceyi altmış dakika alırsak acaba bu hesapları nasıl yaparız? Haydi buyurun bakalım. iki bin kırk sekiz dakika. Efendim dakikayı da çizgiyle gösterdiğimizi gördünüz. iki bin kırk sekiz dakikalık bir açının ölçüsünü derece ve dakika cinsinden bulalım. Yani içinde kaç tane derece var? Ne kadarı kalır da elimizde dakika miktarı kalır? Onları hesaplayacağız. O halde her altmış dakikaya biz bir derece demişsek elimizdeki e, dakikayı ne yapmak lazım?
bir derece.
İçinde kaç tane altmış var diye bakmak gerekmez mi? O halde buyurun iki bin kırk sekizi altmışa bölelim.
Evet hocam.
İçinde kaç tane derece olduğunu bulalım. Buyurun. iki yüz dörtte altmış kaç defa var? üç defa var. Yazdık yüz sekseni. yüz sekseni yazdınız arkadaşlar. Çıkardık. Geriye ne kaldı? yirmi dört. iki yüz kırk sekizde altmış ne kadar var? dört defa var.
dört,
iki yüz kırkı çıkardık. Kaldı geriye sekiz.
sekiz,
Ne kadar güzel. Demek ki otuz dört defa altmış olduğuna göre iki bin kırk sekiz dakikaya demeniz lazım ki otuz dört derece.
otuz dört,
Çünkü otuz dört kez altmış çıktı. Ve kalan sekizi de sekiz dakika olarak yazınca iki bin kırk sekizi hem dereceye hem dakikaya parçalamış oluyorsunuz.
bir de sekiz dakika.
E sonra ne denmiş? Yandaki örneğimizde on dokuz derecelik açının ölçüsü kaç dakikadır? E bir derece altmış dakika değil miydi?
altmış, evet,
O halde insanoğlu on dokuz ile altmışı çarpası gelmez mi? on dokuz ile altmışı çarparsak on dokuz derecenin kaç dakika olduğunu bulmuş olacağızdır. on dokuz ile altmışı çarpıyorum. sıfırı koydum. dokuz ile altıyı çarptım. elli dört. beş elde bin yüz kırk dakika yapıyormuş demek ki on dokuz derece arkadaşlar.
dakika.
Evet, herhangi bir problem yoksa bunu da geçelim.
Yok hocam.
Peki.
Evet, hem derece hem dakika üzerine birkaç işlem yapacağız arkadaşlar. Karşımıza gelebilecek soru tiplerinden olabilir. Efendim derece ve dakika. A açısını vermişler. B açısını vermişler. A ile B açısının üç katını toplamamızı istemişler. O zaman buyurun isterseniz B'nin üç katını bir alalım. Bununla başlayalım, öyle değil mi?
Evet hocam.
B'nin üç katı. Yani elimizdeki B'nin üç katını alıyoruz. O halde çarpalım. üç ile hem bunu hem bunu ne yapacağız? Çarpacağız. Çarpalım efendim. üç ile on üçü çarptım.
otuz dokuz derece.
otuz dokuz derece. kırk dört ile üçü çarptım. yüz otuz iki dakika.
iki.
Aa diyeceksiniz ki hocam dakika. Hemen çizgimizi koyduk. Peki yüz otuz iki dakikayı
Dereceye mi çevirelim hocam?
değil mi? İçinde çünkü derece var bunun.
Evet.
Çünkü içinde altmıştan altmıştan iki tane altmış var. Yani yüz yirmi var, öyle değil mi?
Hı hı.
O halde şöyle yapalım. yüz otuz ikinin içindeki yüz yirmiyi yani iki dereceyi otuz dokuza ekleyelim.
iki.
kırk bir derece olsun.
kırk bir derece.
yüz yirmiyi aldığım için orada on iki dakikalık bir miktar kalsın.
on iki kaldı.
Anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Şimdi hadi buyurun A ile üç B'yi toplayalım. A'yı yazalım yukarıya. yirmi bir derece otuz dokuz dakika.
otuz dokuz,
kırk bir derece on iki dakika. Topluyorum arkadaşlar. Evet, otuz dokuz on ikiyi topladık. bir, elli bir mi oldu?
elli bir,
elli bir dakika. altmış iki, altmış iki derece ve elli bir dakika olarak bu toplamı hesaplayabilmiş olduk.
iki derece.
Evet, geçiyorum.
Geçelim hocam.
Peki gelelim yine buna benzer bir örneğimize. iki C'den D'yi çıkarmamızı istiyor. E, o zaman ne yapalım? İlk önce C'nin iki katını bir alalım, değil mi?
Hesaplayalım.
iki C'yi bir bulalım.
Hı hı.
iki C'yi yine bulalım. iki ile çarpıyorum arkadaşlar. iki ile otuz ikiyi çarptım. altmış dört derece. elli bir ile ikiyi çarptım. yüz iki mi yaptık?
yüz iki.
yüz iki dakika.
Hı hı.
Sanırım siz yine uyandınız bir önceki sorudan. Hocam yüz iki, yüz iki dakikanın içinde derece var. Ne, kaç derece var? Tabii ki bir derece.
bir,
Niye? Çünkü bir tane altmış var. O altmışı buna verelim. Yani bir dereceyi altmış dörde verirsek ne olur? altmış beş derece.
beş, kırk iki.
Bunun içinden altmış aldığımız için burada kırk iki dakikamız kaldı. iki C bu. Şimdi iki C'den D'yi çıkarıyorum. Hadi yapalım. Yani altmış beş derece kırk iki dakikadan D'yi yani yirmi derece ve kırk sekiz, kırk sekiz dakikayı çıkarıyorum. Hocam ya kırk, kırk ikiden kırk sekizi çıkaramadınız değil mi?
Bir derece mi atalım hocam? kırk ikiye. altmış. Yok hocam, çıkaramadık.
Halbuki biraz önce şunu hiç çevirmeden şunu yazsak işimiz daha kolay oluyormuş değil mi?
O zaman onu kullansak olur mu hocam?
Evet, hadi onu kullanalım. altmış dört derece yüz iki dakikayı kullanırsak bu iş daha kolay çözülecek. Hadi buyurun tekrar yazalım. altmış dört derece yüz iki dakikadan yirmi derece kırk sekiz dakikayı çıkardığınızı düşünebilirsiniz. Evet, yüz ikiden kırk sekizi çıkarıyorum. Kaç kalır? elli dört mü kalır?
elli dört.
elli dört dakika. altmış dörtten de yirmiyi çıkarıyorum. kırk dört derece diyebilirsiniz.
kırk dört.
Şunu söyleyelim. Hocam biz böyle bir görüntüyle karşılaşınca ne yapmalıyız? Tabii ki burada bir dereceyi alıp buraya aktarmalıyız. Yani bir başka rengimizle bunu daha rahat ifade eder miyiz? kırk ikiden kırk sekiz çıkmadığına göre demek ki biz buradan bir derece alıp bu tarafa aktaracağız. bir derece ne kadardır?
altmış.
altmış dakika. altmış dakika. altmış dakikayı buna ekleyip ne yaptık? yüz iki dakika yaptık.
yüz iki.
Bir derecesi alınan altmış beş ne oldu? altmış dört oldu şeklinde işlemlerimizi tamamlayacağız efendim.
altmış dört.
Peki bir sonraki dersimiz de esas ölçü ve birim çemberi aktaracağız arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederim hocam.
Görüşürüz. Evet.
Sağ olun.
Eyvallah. Hayırlı günler.